Doğu Akdeniz'e, Libya'ya ve bir diğer tarafıyla Kafkasya'da etki ortaya koyması. Şimdi ilişkiler düzelir mi? Yani Batı'nın Türkiye'den beklentisi şu. Bütün bu güvensizlik fotoğrafına rağmen diyor ki bana tekrar biat et. Tekrar benim istediğim gibi davran. Şimdi eğer böyle bir Türkiye fotoğrafıyla karşı karşıya kalacak olursak gelecek dönemde benim tek söyleyebileceğim bir cümle var. Türkiye pes etmiştir.
Bunu Türkiye'nin pes etmesi olarak yorumlarsın.
Yani eğer bu Batı'nın bu beklentilerine karşı Türkiye, şimdi Sayın Erdoğan'ın kullanmış olduğu cümlelerle Batı'nın kurmuş olduğu cümleler birbirine bir açık kapı politikası üretiyormuş gibi gözüküyor olmasına rağmen aslında her iki tarafta kendi tezinin diğer tarafından kabul edilmesini umuyor ve bekliyor. Şimdi burada Türkiye'nin elindeki koz haklılık, Batı'nın elindeki koz güçlülük. Şimdi buna dair bir mücadele var. Yani sonuçta biz yani bir gerçeğimiz var. Sonuçta gayri safi milli hasılamız belli. Batı'nın gayri safi milli hasılası belli. Yani sonuçta Türkiye'nin işte 800 milyar dolar seviyesinde. Ama Amerika'nın 20 küsür trilyon dolar. Almanya'nın 4,5 trilyon dolar. İşte Fransa'nın 3,7 trilyon dolar. Bu temel ekonomik anlamdaki milli güç ile başlayan bir mücadele var. Şimdi bu mücadele devam ederken şimdi Türkiye 15 Temmuz'da haklı mı? Türkiye haklı. Mescid-i çatışmalarında Türkiye haklı mı? Haklı. Bunu Batı ne yaptığını biliyor mu? Çok iyi biliyor. Türkiye'de Batı'nın ne yaptığını çok iyi biliyor. Ama şimdi burada bütün bunların üzerine bir şey, bir kamyon şey dökelim, toprak dökelim ve her şeyi yeni baştan başlayalım. Bu çok akıllı ve mantıklı bir yaklaşım olmaz. Sonuçta Türkiye bunları nasıl unutsun? Türkiye bunları unutmayacaktır. Buna dair ortaya koymuş olduğu jeopolitik mücadelede elde etmiş olduğu kazanımlardan da vazgeçmeyecektir. Yani bugün Türkiye Avrupa istiyor diye, Amerika istiyor diye Doğu Akdeniz'deki kazanımlarından, haklarından, Libya'daki kazanımlarından, haklarından vazgeçer mi? Sonuçta bir gerçeklik var. Bu gerçeklik üzerinden yeniden bir güven inşa edilebilir mi? Öncelikli olarak ve bu güven inşasıyla birlikte tekrar ilişkiler istenilen seviyeye doğru gider mi? Şimdi Türkiye'nin bununla ilgili temel siyaset ve stratejisi şu ana kadar bir denge politikası olarak kendisini gösterdi. Türkiye dedi ki ben bundan sonra bir denge üreteceğim dedi. Bir denge üzerinde gitmeye çalışacağım dedi. Ama bunun zor olduğunu hepimiz farkındayız. Yani sonuçta bu neye benziyor? İki tane filin arasında bir başka fil olmakla ilgili bir iddia ama şu an Türkiye bu temel fotoğrafta biraz önce bahsetmiş olduğum rakamlar üzerinden bir fil değil.
Onlar eş seviyede değil. Ve açıkçası ekonomik anlamda hassasiyetlerimizin olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi bu temel rakamlarla ilgili ortaya çıkan temel fotoğraf da belli. Yani burada gerçekçi olmak gerektiği zaman bizden küçüklerden iyiyiz. Ama bizden büyüklerden kötüyüz. Sonuçta yani Fransa'nın belli, İngiltere'nin belli, her biri 4-4,5 trilyon civarında bir gayri safi milli hasılası varken bizden beşer kat büyükken Amerika'yı zaten biraz önce ifade ettim. Yani o 25-30 kat civarında. Şimdi bunlarla mücadele ederken bir kere bu temel gerçek üzerinden hareket etmek zorundasın ve bunun diğer milli güç unsurlarına yapmış olduğu yansımalar var. Yani bir şey konuşacağız, savunma sanayisini konuşacağız. Şimdi yani sonuçta bizim şu ana kadar yapmış olduğumuz savaşlar yani bu bahsetmiş olduğum ülkelerin birebir müdahil olduğu savaşlar değillerdi. Yani sonuçta vekaletler savaşı diye ifade etmiş olduğumuz bir mücadelede biz en nihai kertede ne yaptık? Kendi ordumuzu kullanmak zorunda kaldık. Böyle bir mecburiyetle karşı karşıya kaldık onların vekilleri karşısında. Yani bir gerçek anlamda bunlarla birebir karşı karşıya geldiğimiz bir savaş yaşanmadı. Şimdi buna dair bir takım risk fotoğrafları kendisini göstermiş durumda. Yani gelecek dönemde bunları işte buradaki temel sorun şu bizim açımızdan. Biz önümüzde karşı karşıya işte yaptırımlar, işte şantajlar, tehditler, işte Almanya ile ilgili işte tip 214'lerle ilgili, denizaltılarla ilgili bir takım şeyler konuşuluyor biliyorsun. İşte bu ambargoya girecek mi, girmeyecek mi, yaptırımlara dahil olacak mı, olmayacak mı filan. Şimdi buradaki bizim temel şeyimiz şu. Biz bir gerçeklikle karşı karşıya kaldık. Yani bir gerçeklik var.
Yani şu anda öyle bir şey yok ama.
Biz bu dünyada haklarımızı koruyabilecek bir seviyeye gelinceye kadar çok yoğun, çok zorlu bir mücadele vereceğiz. Yani bunu işte Savunma Sanayi Başkanımız da yaptırımlara maruz kalan, o da 2 kat, 3 kat fazla çalışmak zorundayız. Yani çünkü sonuçta eğer sizin savunma sanayinizle ilgili bir mütekabil kabiliyetiniz yoksa veya bir bağımlılık söz konusuysa bu tür mücadelelere girmede ayağınız hep ileriye doğru gitmiyor. Yani geri geri adım atmak zorunda kalabiliyorsunuz. Çünkü sonuçta karşınızdaki adamın kabiliyet ve kapasitesi belli. Evet, ordularıyla ilgili büyük sorunları var. Proxy ordulara dönüşmüş durumda 2008'den beri. Hatta bu pandemiyle beraber çok daha kötü noktalara gittiler. Hatta Fransa bir sürü tehdit yağdırdı. Ben dedi Charles de Gaulle'ü dedi sahaya göndereceğim ve Doğu Akdeniz'e gelecek falan dedi. Bunu yapamadı. Büyük sorunlar var. Bunları biliyoruz.
Dedi ama yapamadı. Evet, bunun altını çizmek lazım.
Ama iş başka açıdan okumak gerekiyor. Yani sonuçta siz sahada, yani örneğin ben bu şeyde Barış Pınar Harekatı ile ilgili o şey gerçek hiç aklımdan çıkmaz. Yani biz 30 kilometreye Mehmetçiklerimiz, komandolarımız bir gecede dayandığı zaman ben bize atılan topları unutamam. Top mermileri unutamam. Başımızdan geçen helikopterleri unutamam. Başımızın üstünden geçen uçakları unutamam.